Agyo'ya bakacağız. Evet, Agyo'ya bakacağız. Peki şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Agyo'ya en son ne zaman bakmışız? Onu bir bulalım. Üzerinden zaman geçtiyse bakalım. Agyo'ya yirmi Eylül'de bakmışız. Evet, yirmi Eylül'de bakmışız. Aradan yaklaşık e, on gün oradan e, epey geçmiş ya. kırk gün geçmiş. Bakın böyle hisseleri sormuyorsunuz. Agyo'ya bir bakalım. Agyo. Evet, bin seksen. Agyo'ya demişiz ki iki yirmi ve ikilere kadar desteği var. Ee, yukarıda da iki kırk, iki elli. Herhalde gördü bu dirençlerini. Tekrar aşağı mı geldi? Bir bakalım Agyo nereye gelmiş. kırk gün olmuş hisseye bakalım. Bakın kaça gelmiş. Şu anda kaç? iki kırk. Desteğe kaç demişiz biz burada? kırk gün önce ya. kırk gün, kırk gün. iki yirmi demişiz. Kaçı görmüş bu? Şu anda iki kırk. Kaçı görmüş? Nereden dönmüş? Nokta atışı iki yirmiden. iki yirmi beşten dönmüş. Burada desteği vardı onun. Evet. iki liraya kadar gelebilirmiş ama onu sonraya sakladı. İşte endeks düzeltirse tekrar iki liraya getirebilirler. iki liranın da önlemini almak lazım. yirmi Eylül'de bakmışız arkadaşlar. yirmi Eylül, yirmi Ekim. Bir ay. Ee, yani ya bir ayı geçmiş işte. kırk gün önce demişiz ki desteği iki yirmi. iki yirmiden de dönmüş. Nokta atışı. Şimdi bundan sonra ne olur? iki liraya tekrar önlem almak lazım. Yukarıda iki kırk direnci var. Orada bakın dirence takılmış. Niye takılmış? iki kırk direnci varmış. iki kırk direnci varmış ya. bin seksen ya, üstüne beş yüz taneden fazla ise bakmışız. Ee, iki kırkta direnci varmış. Kırarsa iki elli, iki seksen. Kırarsa iki elli, iki seksen. Kıramazsa iki liraya kadar gelebilir. Yani şu anda hala bu trendde devam ediyor. iki yirmi ve iki liranın önlemini almak lazım. Yukarıda da iki kırk, iki elli, iki seksen var. Bu biraz endekse bakıyor. Endeksin durumuna bağlı. Evet, şu anda. Ya dolaşabileceği rakamlar bunlar. iki liraya kadar önlem alıp yukarısı o şekilde beklenebilir gibi görünüyor. Vallahi kırk gün önceki hisse bile aynı dediğimiz gibi olmuş ya. Hiç değişen bir şey yok yani. Şimdi bakıyorum hiçbir değişen bir şey yok. Evet, geçiyorum bu hisseyi de arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edelim. Kervit demiş. Evet, Kervit'e bakacaktık evet. Ee, Agyo'nun performansına bakalım istersen bir. Performansına bakalım. Agyo. Hep nokta atışı, hep. Ee, Agyo ne görünüyor arkadaşlar? Agyo'nun performansı endekse göre yani ayak uyduracak gibi yine aynı. Yani şu anda hisseler arkadaşlar endekse adapte olmuş durumda. Ee, aşağıda iki liraya kadar gelebileceği desteği var. Daha sonra o şekilde yükselişler beklenebilir gibi görünüyor. Ee, yani yapacak bir şey yok. Aşağının önlemini alıp yukarıya o şekilde bekleyebilirsin. Endeksteki panik satışlara maruz kalmamak için. Niye bu hissenin burada desteği vardı?
Evet, destekten tutundu. Yukarıya gitti. Kötü seviyesi vardı burada. iki yirmi demiştik. Oraya geldi. Ama bir iki lirası daha var. O iki lirası nereden ileri geliyor arkadaşlar? O iki lirası da şuradan ileri geliyor bakın. Şuraya kadar gelebilme potansiyeli var. Burada güzel desteği var çünkü. Bu desteği nereden teyit edebiliriz arkadaşlar? Bu desteği de teyit edelim. Burası daha aşağıya veriyor ama. Bir saniye bakalım. iki lira acaba burası olabilir mi? Biz burada şimdi oran olarak bakıyoruz. Evet, şurası görünüyor. Bir bakalım burası kaç? Buraya bakmamız lazım. Burası önemli arkadaşlar. Önemli orası. <clears throat> Ya burada desteği var tamam ama burası da önemli. Evet. Burası önemli. Burası şurası. Bir bakalım orası nereye denk geliyor. Bakın burası yüzde on bir kere. yüzde on ne yapıyor? Ee, bir de şurada spekülatif yer var kayabileceği. E şu spekülatif hareketleri almazsak şuraya denk geliyor işte şuraya. iki liraya geliyorsa tamam, sorun yok. iki lira demiştik zaten. Şöyle bir bakalım. yüzde on üç, yüzde on üç, yüzde on dört. Aynen bakın iki lira arkadaşlar. yüzde on beşi iki lira yapıyor. Aynı arkadaşlar, hiçbir değişen bir şey yok. Güçlü desteğini de bulduk. Tamam. Ya iki liraya kadar önlem alıp daha sonra yükselişi beklenebilir arkadaşlar. Ee, bu hisseyi de geçiyorum arkadaşlar. AGYO bu şekilde. kırk gün önce dediğim gibi arkadaşlar. Şu anda baktım yine aynı. Ee, iki yirmide hala desteği var. Ee, iki lira kadar desteği var. Ama yukarıda yükseliş yapabileceği yeri var. Kaybettirmiş mi? Kaybettirmiş. Ama iki liraya kadar da önlem almak lazım. Hala e, endeksteki geri çekilmeyle iki liraya gösterme durumları olabilir. iki yirmi ve iki lira. E, oraya dikkat edip ya da stop loss koyup o şekilde beklenebilir gibi gördüm. Evet. Endekse güvenmiyorum şu anda. Endeks e, çalkantıda yükseliş görünüyor ama tepki yükselişi olabilir. Oradan tekrar geri çarpabilir yani.